Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde DBK RH 826 Hammer modelimizin pnömatik matkabımızın başlığı, uç kısmı dönmüyor. Mandreni dönmüyor daha doğrusu. Muhtemelen dişliyle alakalı problemi var. Hadi gelin bir sökelim. Arkadaşlar malzemeyi düzgün bir şekilde inceleyebilmek için aşınan parçanın neresi olduğunu tam net görebilmek için temizlik yapalım. Mazotla yıkayacağım. Normalde benzinli yıkarım ama benzinim yok. Bu kez mazotla yıkayacağım arkadaşlar. Güzelce yıkadık, parlattık. Bakın şöyle bir kaçırma durumu var. Nereden göstereyim? Şuradan mı çeviriyordum? Şöyle vitesi attırayım. Evet. Bakın gördünüz mü bak. Ses duydunuz mu? Ben burayı sabit tutarken bunun dönmemesi lazım bakın. Gördünüz mü? Bu şekilde kaçırıyor. Şimdi daha önce söktüğüm bir şey değil. İlk defa söküyorum bu şanzıman sistemini. Dolayısıyla şurada iki tane vida gördüm. Şuradan bir sökeyim bakalım. Aşınmış dişlerine ulaşabilecek miyiz dostlar? Şimdi dostlar parçayı şöyle çektim, çıktı. Burada hoşuma gitmeyen şöyle bir durum var. Bu kolektör milinin ucu kolektörle birlikte tüm bir parça ve şurada şu uç kısımda aşınma var. Karşı taraftaki dişlisine de şöyle baktım. Onda da aşınma var. Şöyle çevireyim. Evet, tam da bu kısımda aşınma var. Ya söküp içindeki dişliyi değiştirebilirim. Çok da pahalı olacağını da zannetmiyorum ama asıl şunun aşınması benim hoşuma gitmedi. Yani bu kolektör muhtemelen bayağı da pahalıdır diye düşünüyorum. Malzemeciye bir gidelim, ona göre durumu değerlendirelim arkadaşlar.
Arkadaşlar aşınan malzemeleri aldık. Neyimiz vardı? Bir adet kollektördü. Uç tarafını sıyırmıştı. Bir adet karşısındaki çalıştığı dişli. Bu tip şeyler genelde dişliler böyle takım halinde çalışır. Çünkü birbirine sürttüğü için biri aşınınca diğeri de mutlaka aşınır arkadaşlar. Ve bir de gres aldık. Özel bir gresi var. Bu matkap greslerinin şöyle bir yapısı var arkadaşlar. Sıcağı gördüğü zaman, yani makine ısındığı zaman aynı margarin yağı gibi, vita yağı gibi erir. Daha sonra da donar arkadaşlar. Böyle bir özel yağı var. Bu yağ da sadece 40 lira. Yani toplamda şuraya biz 240 lira meblağ ödedik dostlar. Hadi şimdi malzemeleri, işte rulmanını, dişlilerini birbirine aktaralım ve takıştırmaya başlayalım arkadaşlar. Evet dostlar, bir kar kabuğunun arasına rulmanı sıkıştırdım ve aşağı doğru vurup rulmanımı çıkardım dostlar. Şimdi bu tip malzemeleri yerinden çıkarırken mutlaka işte ne kadar taktıktan sonra ne kadar yerine oturması gerektiğini mutlaka ölçmemiz gerekir. Benim de şu saca kadar yaklaşık sacıyla birlikte ölçtüğüm zaman 11 milime denk geliyor arkadaşlar. Artık rahat, gönül rahatlığıyla çıkarıp yerine çakabiliriz. Şimdi diğer bilyanın çıkarması kolaydı ama bununki birazcık zordu. Şöyle bir parçanın ağzını yardım. Şu alt tarafına doğru şöyle geçirdim. Üstünden çekiçle vurarak bunu bu şekilde yerinden çıkardım dostlar. Yani şunu göstermeden geçmek istemedim işin aslı. Şimdi sacımızla birlikte sacımızı alacağız eski kolektörün üzerinden. Tekrardan rulmanımızı yeni kolektörün üzerine çakacağız. Yeni kolektörümüzün üzerine rulmanını az önce ölçüsünde gösterdiğim gibi çakacağız. Hemen üstüne bir adet lokma koydum arkadaşlar. Lokmayla çakacağız. Fazla çakmayalım. Hemen ölçelim. Evet. Tam da istediğimiz ölçüye gelmiş arkadaşlar. Arka tarafındaki rulmanını da çakıyorum.
Tam ortasına vurmaya çalışıyoruz. Evet. Bu kadar da geçti arkadaşlar. Çok hafif çıkıntı vardı. Sökerken iyice dikkat edin ki yoksa toparlayamazsınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelelim kolektörün karşı tarafında çalışan dişli kısmına. Onun içinde tam da şurada 3 tane vidası var. O 3 tane vidayı sökelim. Evet, dişlimizi çıkardık. İçin rulmanını da alalım arkadaşlar. Bu rulman işin aslı ölmüş. Sanayiye gidip bundan bir tane alacağım. Bunun şu üst kısmında şöyle kapağı vardı. O gitmiş zaten. Bakın şu çelenk sistemi de yerinden çıkmış, dağılmış. Boşluk yok ama şey var arkadaşlar. Şöyle ses yapıyor. Yani hafiften yağsız kalıp yataklarında ve bilyalarda karıncalama oluşmuş. O yüzden değiştirmemiz gerekir. Arkadaşlar rulman temin ettik sanayiden. Rulman Bircan kaç liraymış ya? 10 liraymış rulman arkadaşlar. Arkadaşlar pahalı buldu. Değil. Doların neredeyse doların euronun 10 lirayı bulduğu şu zamanlarda kimseye bir şey denmez oldu. Arkadaşlar şimdi rulmanımızı bir güzel yerine oturttuk. Kapağını çıkarsam mı çıkarmasam mı kararsız kaldım. Normalde bunun içi yağlıdır. Şanzımanın içine özel bir yağ da süreceğiz. Orijinal kapaklı olduğu için ben de kapaklı bir şekilde bırakacağım. Bir de şu bilyasında boşluk vardı arkadaşlar. Şunda hem boşluk hem de karıncalama vardı. Bunun da yenisini istedim. Bu da 60 liraymış. Şimdi arkadaşlar şanzıman kısmını toparlamaya başlayalım. Az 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 greslerimizi şöyle süre süre. Gresin özel olduğunu söylemiştim size. Evet. İçine güzelce sürdük. Şu dışlı kısmına da güzelce sürelim. Özel bir gres. Normal bir gres değil. Ha şunu söyleyeyim. İlla bu gresi bulamadınız. Arazidesiniz, köydesiniz, barktasınız. Arkadaşlar yağsız bırakmayın. Madeni yağ sürün. Ne yağ süreseniz sürün. Hidrolik hariç. Ama yağsız bırakmayın. Daha sonra bir şekilde bir yerlerden bulup sonra söküp tekrardan yağlayabilirsiniz. Ama asla ve asla çalışan mekaniği yağsız bırakmıyoruz dostlar.
Şimdi arkadaşlar bakın, şurada pul, şurada pul ve ortasında bir burcu var delikli. O parçada tam şu ucu gözüken salladığım yer var ya, onu şu vaziyette yerine ikisini birbirinden bir bütün halinde oturtuyorum. Yoksa geçmeyecektir arkadaşlar. Dişleri güzelce yağlamıştım zaten.
3 numara.
Şimdi 3 tane vidasıyla dişlerimizi sabitleyeceğiz.
Ha, bu da gösterge var güzel.
Evet, 3 vidasını güzelce
Aydın'da 30 polis karantinaya alınmış.
sıktım arkadaşlar.
Benim yeğen de buraya geldi.
Şimdi sonra şu parçasını da geçirdim ama geçirirken bütün parçalarını yağlayarak topluyoruz dostlar.
Polis Aydın'da okuyor. Aydın polis.
Oradaki durum ne biliyor musun abi? Rusya'da, İran'da Türkiye ile Azerbaycan arasındaki bağlantıyı yok ettiler abi.
Evet, en sevdiğim iş yağlamaktır dostlar. Öyle mekaniğin yağı gördüğünü o kadar çok, çok sevinir ki arabanın motorunu yağ bakımını yaptırdığımda, yağını değiştirdiğimde arabadan çok ben sevinirim dostlar. Yani arabanın canı olsa, fikri olsa, düşüncesi olsa inan benim kadar o yağın içine girdiğine sevinmez dostlar. Çünkü yıllarca yağsızlıktan kitlemiş motorları söke daka söke daka yani yağla yağsızlıkla alakalı bir şey görmek benim canım acıtır dostlar. Evet. Evet arkadaşlar, şu vitesi attırma parçasını da bakın şuradaki şu kanal, şuradaki şu hilal, şu bilyanın üzerindeki kanala geçip ve ondan sonra şu pinini de şuradaki yuvasına oturtuyoruz arkadaşlar. Bakın şu vaziyette olması lazım. Şimdi bir daha bolca yağlayalım. Ondan sonra artık matkabımızı takıştırabiliriz arkadaşlar.
Şu rulmanını da unutmuyoruz dostlar. Tam da şuraya koyduk. Arka taraftan kolektörünü yerine oturtalım. Yine bir miktar gres sürdüm. Ve yerine şöyle oturtuyorum. Bilyanın geri gelmesini engelleyen sac parçasını da iki tane vidasıyla sabitliyorum arkadaşlar. Evet. Bunu da güzelce sıktım. Artık sistem güzel bir şekilde çalışıyor dostlar. Evet. Son kez şuraları şöyle bir daha yağını kontrol edelim. Her şeyin olması gerektiği gibi ise artık parçamızı yerine takabiliriz dostlar. İç kısımda silindirin içine de çok hafif yağ sürüyorum. Dişler falan yağlı ama yine de birazcık daha gres yağıyla iç taraflarını yağladım dostlar. Buraları yıkamamıştım zaten. Yağ biraz eski olsa da yine de orada iş görecektir dostlar. Şimdi ya Allah Bismillah diyelim ve şanzıman kısmını toparlayalım arkadaşlar. Evet. Evet, çok şükür sıkıntısız tam yerine istediğimiz gibi oturdu dostlar. Evet, şimdi arka tarafını da şöyle kontrol ederiz. Herhangi bir problem, sıkıntı var mı? Kömürlerin burada dışarıda olması çok önemli. Eğer kömürler dışarıda değilse kolektörü yerine takarken kırdırabiliriz dostlar. Kömürleri tam dışa doğru aldığımızdan emin olduktan sonra bir rulmanın üzerinde de şöyle bir takozu var.
Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek matkabımızı artık birleştiririz dostlar. Yani oturması gayet iyi, şey olmayacak. Yani böyle kasmayacak. Böyle açıklık kalmayacak şu aralarda falan. Eğer kasıyorsa bilin ki o zaman işte bir yerlerde sıkıntı var anlamına gelir dostlar. Gövde vidasını iyice sağlam sıkmamız lazım ki kolektörün ve yastığın yerinde düzgün bir şekilde çalışabilmesi için dostlar. Evet. Şimdi gelelim kömürlerini takmaya. Kömürlerinin arka tarafındaki boşa çıkardığımız yayları tekrardan kömürün üzerine basacak şekilde yerine oturturuz ve kömürün şöyle evet çalıştığını bizim ucuyla şöyle kontrol ederiz ki kolektöre basmazsa düzgün çalışmayacaktır. Bunun bir de şurasında bir kopukluğu var. Onu tamir edeyim. Ondan sonra bir test yapalım arkadaşlar. Bunu sizinle neden paylaşmayayım sorusu geldi bir an için aklıma. Bunu da paylaşayım. Biraz uzun video oldu. Olsun. Detayları görün. Belki buranın nasıl tamir edileceğiyle alakalı bilmeyeniniz var. Birinizin işine yarasa bile benim için çok kıymetli dostlar. O yüzden bilenler hızlı videonun oynatma özelliğini kullanarak ilerleyebilir. Bilmeyenler de detaylı bir şekilde yararlanabilir arkadaşlar. Bakın şu kısımdan şöylece kestim. Dışının kablosunu sıyıracağım. Orijinali bu kadar açıkmış. Bizim de bu kadar açmamız kafi gelecektir dostlar. Kabloları yan keskiyle hemen dışını fazlalığını alalım. Şimdi kabloların ucunda normalde pabuç olur. O pabuçtan bende yok. Onun yerine klasik Murat Anlı taktiği yıllardır bunu bu şekilde yapmadan takmam. Takarsam da rahatsız olurum. Her bu matkabı gördüğümde buraya lehim atmadığım gözükür dostlar. Evet, klemenslerimizin ucunu güzelce Kablolarımızın ucunu güzelce lehimledik, pabuç yaptık ve artık klemensimizi rahatlıkla kabloya sıktırabiliriz. Öbür türlü ne olur? Öbür türlü kablonun o ince telleri klemensin arasında ezilir ve klemensi çok sıktığınız zaman kopma meydana gelir arkadaşlar. İşte o yüzden fabrika pabuç kullanır. Biz de pabucumuz yoktu. Lehim attık arkadaşlar. Evet. Şimdi hazırız. Takıştıralım artık. Çalıştıralım. Deneyelim şunu. Deneyelim bunu. Arka kapağını da güzelce kapatalım. Bu arada kablonun geri kaçmasın diye sıktırmasını da attım arkadaşlar. Kelepçesini. Evet. Sorunsuz bir şekilde yerine oturdu. Güzelce artık sıkıp testimizi yapabiliriz dostlar. Evet arkadaşlar, bir de testimizi yapalım. Ben yaptım zaten, bayağı deldim. Şimdi sadece düz darbesiz pozisyonda. Şimdi darbeli ve delme pozisyonunda arkadaşlar. Ve sadece darbe pozisyonu.
Ne yapıyorsun?
Deliyorum. Peki dostlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.